on sekizinci yüzyıl ıslahatlarıyla devam ediyoruz. Lale Devri'ni görmüştük. Şimdi birinci Mahmut dönemine bakalım arkadaşlar. birinci Mahmut döneminde neler yapılmış? Sorumuzu soralım. Aşağıdakilerden hangisi birinci Mahmut dönemi yenileşmelerindendir? Hepsi bu yenileşmelerden. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde ilk defa batılı tarzda kurumların kurulması birinci Mahmut dönemine denk geliyor ve ilk defa kurulan kurul, kurum da askeri alanda olacaktır. Tamam mı? Şimdi Lale Devri'nde batılılaşma var, batıyı tanıma var ama batılı bir kurum gördük mü kurulan? Yok, göremedik. Ee, şimdi şuna bakalım. Ne dedik? İlk defa batılı anlamda kurumlar kurulacak ve ilk kurulan kurum da askeri alanda olacak. Ne oluyor arkadaşlar? Fransa'dan uzmanlar getiriliyor. Subaylar getiriliyor ki ilk getirilen subay Comte de Bonneval. Bu ismi unutmuyorsunuz. Devşiriliyor, Müslümanlaşıyor ve Humbaracı Ahmet adını alıyor. Humbaracı Ahmet arkadaşlar birinci Mahmut döneminin en ünlü siması. Ve Humbaracı Ahmet tarafından arkadaşlar Humbaracı Ocağı ıslah ediliyor. Humbaracı Ocağı'nı hatırlayın. Kapıkulu'yu anlatırken ben size söylemiştim. Havan Topçu Ocağı'ydı. Ve ilk defa batılı anlamda ıslah edilen kurum da Humbaracı Ocağı oluyor. Ordu takım bölük tabur alaylara ayrılıyor ve kara subayı yetiştirmek amacıyla hendesehane, yani kara mühendishanesi açılıyor ki hendesehane Osmanlı'da batılı anlamda kurulan ilk kurum olmuş oluyor. O zaman Osmanlı'da ilk defa batılılaşma, batılı anlamda kurumların kurulması askeri alanda gerçekleşiyor ve birinci Mahmut döneminde oluyor. Bunun yorumu nedir? Osmanlı Avrupa'nın askeri teknik üstünlüğünü kabul etmiştir deriz. Şimdi birinci Mahmut döneminden sonra arkadaşlar üçüncü Mustafa dönemine geçiyoruz. Bu arada üçüncü Osman var. üç yıl tahtta kalmış. O dönemde bir ıslahat yok. Hangisi üçüncü Mustafa dönemi yeniliklerindendir? Hepsi. Ne olmuş mesela arkadaşlar bu dönemde? Yine Topçu Ocağı ıslah edilmiş. Gemi yapımına önem verilmiş bu dönemde. Önemlidir çünkü bu devirde ciddi anlamda bir sorunumuz var. Osmanlı-Rus Savaşı, Çeşme yangınını hatırlayın bin yedi yüz yetmiş birde. Ne yapılıyor bu dönemde? Deniz Mühendishanesi kuruluyor bin yedi yüz yetmiş üçte. Deniz subayı yetiştirmek amacıyla böyle bir mühendishane açılıyor. Sürat Topçu Ocağı kuruluyor. Ve bu savaşın bin yedi yüz altmış sekiz bin yedi yüz yetmiş dört Osmanlı-Rus Savaşı'nın masraflarını karşılamak amacıyla Osmanlı tarihinde ilk defa iç borçlanmaya gidiliyor. Osmanlı'da ilk defa iç borçlanma üçüncü Mustafa döneminde gerçekleşiyor. birinci Abdülhamit dönemi yenileşme hareketlerine arkadaşlar burada Koca Ragıp Paşa var, burada Halil Hamit Paşa var, burada Humbaracı Ahmet Comte de Bonneval var ama aynı zamanda buralarda arkadaşlar Baron de Tott yine o Fransa'dan getirilmiş uzman var. Şimdi birinci Abdülhamit döneminde ne oluyor? Yeniçeri sayımı yapılıyor. Yeniçeri sayımı yapmak demek ne kadar Yeniçerimiz var, ne kadar maaş ödüyoruz. Arkadaşlar Yeniçerimiz on tane ama yirmi kişilik maaş ödüyoruz. Enteresan bir tablo ortaya çıkmış. Ulufe alım ve satımı yasaklanıyor. Bu Yeniçeri ocağın disiplin altına alınmaya çalışıldığını gösterir ki e, bu önemli bir gelişmedir arkadaşlar. Hatta Yeniçeriler buna itiraz edeceklerdir. Bu e, Yeniçeriler başka bir işle uğraşamaz. Askerlik mesleğiyle uğraşmak zorundadır anlamına da gelir. Arkadaşlar bu dönemde ordunun ihtiyacını karşılamak amacıyla İstihkam Okulu açılıyor. Levent Teşkilatı kaldırılıyor. Bu Leventler şeydi. Anadolu'da güvenliği sağlamak amacıyla Kapıkulu içerisinden seçilmiş olan bölükler de Anadolu'ya gidiyorlardı. Bu halk, bunlar halka zarar vermeye başladılar. Bunu kaldırdı ki arkadaşlar bu dönemde iç borçlanmaya devam edildi. Ama iç borçlanma esham senedi şeklinde yapıldı. O yüzden ilk defa esham uygulaması birinci Abdülhamit döneminde başladı. Ki Osmanlı'da ilk defa kağıt para e, Sultan Abdülmecit dönemidir. Ancak esham senedi Osmanlı'da kağıt paraya geçişin başlangıcı kabul edilir. Ki piyasaya artık senet, devlet tahvili sürüyorsunuz.